Merhaba, ben Safa. Teknoloji gündemini değerlendirdiğim ve teknolojik ürünleri incelediğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten güzel bir ürünle karşınızdayım. Rampage'in Blaze, bir diğer adıyla S M X R yetmiş oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Şimdi birazdan videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın çünkü beğenilmediği zaman, yorum yapılmadığı zaman veya kanala abone olunmadığı zaman kanalın etkileşimi düşük oluyor. Düşük olduğunda kanal önerilmiyor. Önerilmediğinde takipçi sayım artamıyor. Artmadığı zaman da ben motivasyon kaybı yaşıyorum. Motivasyon kaybı yaşadığım için de içerikler gelmeye devam etmeyebiliyor veya aksayabiliyor. Ne kadar çok abone, beğeni, like fazla olursa içerik de o kadar fazla olacaktır. Aynı şekilde markalarla anlaşmam o kadar daha kolay olacaktır. Markalarla anlaşmam demek de daha fazla ürünün, daha fazla, daha güzel ürünün kanalda olması demek. O yüzden videoya geçmeden önce bir like, bir yorum ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyelim ve gelin şimdi videomuza geçelim. Şimdi yanımda çok güzel bir mouse var. Rampage'in oyuncu mouse'larından bir tanesi, yeni çıkardığı mouse'lardan bir tanesi S M X R yetmiş modeli. Bir diğer adıyla Rampage Blaze olarak geçiyor. Üstünde yazıyor zaten Blaze gördüğünüz gibi. Şimdi mouse'u birazdan kutusunu açacağım ve incelemesine geçeceğim. Ama öncesinde küçük bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle Rampage'in kutularını ben zaten çok beğeniyorum ve bu kutuda gerçekten harika bir tasarıma sahip. Böyle kutuyu aldığınızda, yani satın almaya gittiğinizde şu şekilde açabiliyorsunuz ve mouse'u öncelikle buradan inceleyebiliyorsunuz bu şekilde. Burada mıknatıslı bir kutu kullanılmış. Yani şöyle kendi kendine kapanıyor bu kutu. Onun haricinde kutunun arka tarafına bakacak olursak özelliklerini vesaire buraya yazmışlar, eklemişler. Şimdi isterseniz mouse'umuzu bir çıkartalım. Sonra bilgisayarım... Aman ne yapıyorsun abi? Sonrasında isterseniz bilgisayarımıza takalım. Biraz da mouse'u deneyelim. Şimdi önce kutu açılımıyla başlıyoruz. Kutuyu tabi böyle açmıyoruz. Bunu kapatıyorum. Arkasını şurada ben bıçakla kestim bunu daha önceden. Şuradan açıyorum. Şöyle çekebileceğimiz şekilde bir kutu daha geliyor. Bu kutuyu çektiğimizde burada bizi mouse karşılıyor. Şu kutuyu kenara atalım. İçerisinden bir adet de kullanım kılavuzu geliyor. Kullanım kılavuzunda Türkçe var mı? Hemen bakıyorum. Evet, kullanım kılavuzumuz Türkçe olarak geliyor. Bu arada en başta söylemem gereken şeyi unuttum. Mouse'umuz altı bin dört yüz D P I'ye kadar destekliyor ve bu desteği siz kendiniz software, yani yazılım sayesinde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Birazdan ona da değineceğiz, onu da göstereceğim. Şimdi kutuyu aldım. Kutu bu şekilde geldi. Şuradan mouse'umu hemen çıkartıyorum ve bu boş kutuyu kenara sallıyorum. Mouse'u şöyle açıyorum ve mouse karşımızda. Gerçekten bana soracak olursanız şık bir tasarım var bu mouse'un. Çok hoşuma gitti benim. Özellikle kenardaki R G B detayları çok şık. Bayağı bir hoşuma gitti. Şimdi şunu önce bir bağlayalım. Bu arada kablomuz iki nokta iki metre. Dolayısıyla gerçekten uzun. Bu tarz gösterimlerde benim işime yarıyor açıkçası.
Evet, şimdi mouse'umu taktım bilgisayarıma ve mouse takar, amanın masaya takıldı. Mouse takar takmaz mouse bu şekilde yanmaya başlıyor. Yüzümü değil abi, mouse algıla. Mouse bu şekilde yanmaya başlıyor. Mouse'un üzerinde D P I ayarını ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Bu tuşa basarak gördüğünüz gibi renkler değişiyor. D P I'ler arasında gezebiliyoruz. Bu D P I oranlarını veya renklerini gidip uygulama üzerinde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir özelliği var. Hassas bir mouse olmuş. Benim çok hoşuma gitti doğrusu. Şimdi bilgisayarımıza dönüyoruz ve bilgisayarımızda software'imizi çalıştıracağız. Öncelikle bir zip'ten çıkartalım bunu. Evet, zip'ten çıkarttım. Şimdi kurulumunu sağlayacağım uygulamanın. Evet, uygulamanın kurulumu yokmuş. Direkt açılıyor uygulama. Bu arada uygulamayı ilk defa ben de sizinle birlikte kullanıyorum. O yüzden çok hakim değilim olaya. Bir yanlışımız olursa affola. Şimdi mod A, mod B, Advanced, Right, Macro, burada aşağıda seçenekler var. Onun haricinde reset var. Reset'e bastığımızda anlıyorum ki en başı dönüyor. Şimdi left click. Güzel. Bütün ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Mod A, mod B. iki tane mod ayarlayabiliyorsunuz. Bu iki mod arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde Advanced kısmı var. Advanced kısmında burada mouse hızını ayarlayabiliyorsunuz. Double click hızını ayarlayabiliyorsunuz. Rolling speed, yani şu döndürme hareketinin ayarını burada ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde burada renklerimizi ayarlayabiliyoruz. Yani hangi D P I'da hangi rengin yanmasını istiyorsanız burada ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada D P I oranlarımızı gösteriyorum. sekiz yüz, bin altı yüz, iki bin dört yüz, üç bin iki yüz, dört bin sekiz yüz ve altı bin dört yüz D P I'ye kadar destekliyor Rampage'in üretmiş olduğu bu mouse. Gerçekten çok yüksek bir oran. Eğer gaming ile uğraşıyorsanız, yani oyuncuysanız sizin için iyi olacaktır bu mouse. Onun haricinde report rate, yani hertz kısmını buradan ayarlayabiliyoruz. yüz yirmi beş hertz, iki yüz elli hertz, beş yüz hertz, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ben hemen buradan resetliyorum tekrar. İlk aldığım şekilde şu an mouse. Buradan tekrar Advanced kısmına giriyorum. Advanced kısmında ayarlarımız bu şekilde. Burada göstereceğim daha fazla bir şey yok. Onun haricinde Light kısmına geliyorum. Light kısmında da şu kenarlarda yanan, hemen şurada göstereyim size. Şu kenarlarda yanmakta olan, bilmiyorum şu an görebiliyor musunuz ama bu kenarlarda, mouse'un kenarlarında yanmakta olan R G B L E D'ini hızını burada kontrol edebiliyoruz. Slow fast olarak. Şu an altıncı modda. L E D modu, L E D modu farklı oluyor. D P I modu var. D P I rengi hangi renkse o renge geçiyor. Colorful Light var. Colorful Light'ta ışıklar kendi kendine bu şekilde değişiyor, hareket ediyor. Onun haricinde Rainbow var. Gökkuşağı. Gökkuşağında tek renk değiştire değiştire dönüyor. Yani mesela kırmızı yanıyor, turuncu yanıyor, sarı yanıyor. Tek tek yanıyorlar ama. Flow Light var. Flow Light'ta da yine farklı bir renk geçişi mevcut. Çok bir fark yok Colorful Light'tan. Light'tan. Altta Volts modu var. Böyle bir yanıp sönme efekti gibi.
Four Season modu var. Four Season'da yine değişik bir mod. Çok anlamadım. Bir de off var. İstersek de ışıkların hepsini kapatabiliyoruz. Yine ben buradan reset diyorum. Alt kısımda da bu sefer makro seçeneği var. Makro seçeneğine gidiyorum hemen. Makro seçeneğinde de buradan makro ayarlarınızın tamamını yapabiliyorsunuz. Rampage bize bu özelliği de sunmuş. Klavyemiz üzerinde kutuda da yazdığı gibi, mouse'umuzun üzerinde kutusunda da yazdığı gibi altı tane tuş var. Bu altı tuşun tamamının bütün ayarlarını bu yazılım üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu yazılımı da Rampage'in kendi sitesinden indirebilirsiniz. Rampage Blaze yazdığınızda karşınıza çıkacaktır muhakkak. Onun haricinde söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Şöyle altı bin dört yüz D P I'ye kadar destekliyor. Kablosundan bahsetmedim. Kablosu kumaş sarım değil, P V C kaplı bir kablo. Ama gayet dayanıklı duruyor. Öyle ucuz bir kablo gibi durmuyor. Dayanıklı bir kabloya benziyor. Zaten iki metrelik bir uzunluğu da var. Bu da bize avantaj sağlıyor oyun oynarken. Tekrar kutuya bakıyorum. R G B L E D aydınlatmadan bahsettik ve makro tuşlarından da bahsettik. Makro ayarlarını da yazılım üzerinden yapabiliyorsunuz. Şimdi mouse'umuzun özelliklerinden bahsettik. Şimdi gelelim mouse'umuzun fiyatına, alınıp alınmayacağına. Ben tavsiye ediyor muyum? Ben kendim kullanır mıydım? Bunlardan bahsedelim biraz. Şimdi mouse'umuza baktığımızda internet üzerinde şu an yüz yüz on T L civarında bir satış fiyatı var mouse'umuzun. Bu yüz yüz on T L'lik satış fiyatına bu mouse alınır mı? Bence abi hiç düşünmeyin. Gidin direkt alın. Yani yüz lira bütçeniz varsa gidin direkt Rampage Blaze alın. Ben bütün mouse'ları, bütün modellerini araştırdım, ettim, baktım. Makro ayarları olsun, R G B ışıklandırması olsun vesaire hepsine baktım. Fakat içlerindeki en makul mouse buydu. Direkt bu yani. Başka net, başka bir açıklamaya gerek yok. Direkt bu mouse'u git al abi. yüz liran varsa mouse arıyorsan, ışıklandırma istiyorsan, makro ayarı istiyorsan, altı bin dört yüz D P I istiyorsan git direkt bu mouse'u al. Şimdi aşağıya bu içerik sponsorlu içerik mi diye yazacaksınız. Hayır değil, ben bunu gidip kendi paramla aldım, kendim kullanıyorum. Direkt tavsiye ediyorum. Gidin alın yani, hiç düşünmeyin. Gidin direkt bu mouse'u alın. Yani bu kadar. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Hassas mı? Evet, çok hassas. Çok güzel. Ayarlayabiliyorsunuz. Şu hissiyatı çok güzel hissediyorsunuz. Oyunlarda özellikle. Killleriniz kesinlikle artacak abi. Oyunda kesinlikle bu, bu mouse'u kullanırsan killin artacak, leşin artacak. Rahat ol. Evet dostlar, mouse hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Gerçekten güzel bir mouse. Ben kendim de kullanıyorum. Çok beğendim. Çok güzel bir mouse. Tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. yüz liranız varsa başka bir mouse aramayın. Direkt gidin bunu alın. Fakat bu mouse'a verebileceğim tek bir eksi nokta var. O da şu. Şimdi benim ellerim küçük. Büyük ellerim yok. Kutu intihar etti bu arada. Benim ellerim küçük, büyük bir ellerim yok. Tutmak istediğim zaman benim elime bir tık büyük kalıyor. Gördüğünüz gibi parmağım zaten erişmiyor ucuna kadar. Yani rahat edemeyebiliyorum. Yani çok sıkıntı yok. Çok sıkıntı değil. Oyun oynarken vesaire hiç hissetmiyorsun. Çok problem değil. Fakat biraz uzun olduğu için, benim ellerim de küçük olduğu için elime küçük geliyor. Daha küçük bir mouse benim için daha iyi olacaktır.
Eğer elleriniz küçükse bu mouse'u tercih etmek istemeyebilirsiniz. Ama elleriniz orta veya büyükse bu mouse'u kesinlikle tercih edebilirsiniz. Gayet güzel, şık bir tasarımı da var. Gayet de ergonomik ve rahat bir tasarıma sahip mouse'umuz. Evet dostlar, mouse hakkındaki görüşlerim bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Aşağıdaki tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz, kimseden para da istemiyoruz. Bir saniyenizi ayırarak aşağıdan abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.